Yangın elektrikle alakalı. E, panodan. Pano bir anda tutuşmaya başladı. E, ondan sonra bir anda alevlenince biz de müdahale etmeye çalıştık. E, yangın söndürme tüpüyle aracımız da vardı.
Halen daha tabii şikayetçi olacak. Niye olmayacak? Ne demek yani?
Yine bir tek vakası, voltajların sürekli düşüp yükselmesinden dolayı panonun patlaması sonucu abimin evinin yangın müdahale edilerek söndürüldü. Buradan sesimizi duyurmak istiyoruz. Tek bu probleme bir çare bulsun. Artık yeter. Yaptığımız bütün başvurular geri reddediliyor. Yapacaklarsa işlerini düzgün bir şekilde yapsınlar. Yoksa yapacak kişilere bıraksınlar.